7 yazdı. Umarım geçenki videodaki gibi olmasın. Allah'ım lütfen geçen videodaki gibi olmasın. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle karakter çıkarmaya çalışacağız. Eğer karakter çıkarabilirsem bu 100 TL'lik Google Play kodu benim olmuş olacak. Bunu BİM'den aldım. Belki biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için söyleyeyim. BİM'de 25, 50 ve 100 TL'lik Google Play kodu var. Ben 100 TL'liğini almak istedim. Umarım karakter çıkar. Bu arada bu hesap benim değil. Bunu bana kulübümden bir başkan yardımcısı verdi. Kutuları biriktirdiği için gerçekten çok teşekkür ederim. Böyle bu sezondan 4 tane kutumuz var. 4 tane değil mi? Evet. Önceki sezondan da bayağı var. Aa, daha kostüm almamış. Gerçekten çok teşekkür ederim. Hadi şimdi isterseniz başlayalım. Bu ara kulübe gelebilirsiniz. Kulübün ismi Mümin Kardeşler. Önceki sezondan başlayalım. Ya da bu sezondan başlayalım. Çünkü savaş kutusuyla başladığı için. Savaş kutusundan bir şey çıkmaması normal. Bekleyelim biraz. Dokun yazısı çıksın. Çıkmıyor mu artık ha? Dokundum. 130 para verdi. Çok fazla. Savaş kutusu. Ya 45 altın verdi. Normalde 30 verince geliyordu. Şimdi buradaki büyük kutuyla başlayalım. Bu arada önceki sezon burada Brawl Pass vardı. Artık yeni <laughs> sezon geldiği için bu Brawl Pass yok bu hesapta yani. Büyük kutu açıyoruz. Ya parlamadı. Bu arada ben bu hesapta eksik olan karakterleri göstermek istiyorum. Bu hesapta böyle gördüğünüz gibi bir eksik. Diğer gizemler eksik. Bu hesapta gizemli olarak bir tek Max varmış zaten. Bir de öbür efsaneviler ve kromatikler yok. Yani buradan çıkarsa bir çıkar. Bir de Tara çıkar galiba. Ama bilmiyorum. İnşallah güzel karakter çıkar. Mega kutuları en son açacağım. Büyük kutu. Parlamadı. 2 yazdı ya. Burada bir tane daha büyük kutu var. 100 altın verdi. Neden karakter çıkmıyor? Oranları mı düşük ki? 101 altın verdi. Neden böyle? Bu hesabın oranları düşük galiba. Karakter çıksın. Amber çıksın bence. O karakter çok güzel.
Parlamadı ya. Arkadaşlar ben karar değiştirdim ve sıraya göre gideceğim. Yani mega kutu falan hepsini açacağım. Şimdi ilk mega kutumuzu açıyoruz. İlkti galiba. Bismillahirrahmanirrahim. 5 yazdı ya. Buradan direkt oraya geçti ama burada da mega kutu var. Ha, direkt üstten gidiyor orası. İnşallah bundan karakter gelir. Yine 5 yazdı ya. Hesaba sinir oldum. Burada mega kutu var yine. 6 yazsın lütfen. Yine 5 yazdı ya. Şurada bir tane daha kutu var galiba. Hı, büyük kutu. Mega kutu var. Yine 5 yazdı ya. Sinir oldum. Büyük kutu. İnşallah çıkar. 78 para verdi. Mega kutu açıyorum. İnşallah bir şey çıkar ya. 7 yazdı. Umarım geçenki videodaki gibi olmasın. Allah'ım lütfen geçen videodaki gibi olmasın. Ne olursun ya. Bir çıkar. Yıldız gücü çıkmasın. Lütfen. Ya şimdi bir tane daha mı aksesuar çıkacak? Ya Allah'ım ya Rabbim, geçen videodaki gibi oldu ya. Geçen videoda ben çok sinirlenmiştim. Gale çıkmasını çok istiyordum. Ne yapayım? Bir de o kadar 74 kutu biriktirmiştim. O zaman da 7 yazıp 2 tane aksesuar çıkmıştı. Niye ben böyle şanssızım? 47 altın verdi. Ve yine bir şey gelmedi. Oradan buraya da ha, burada mega kutumuz var 2 tane. Ya bunlardan birinden altı yazıp karakter gelsin lütfen ya. 5 yazdı. Büyük kutu açıyorum. 54 altın verdi. Yine bir şey çıkmadı. Mega kutu açıyoruz. Burada biraz beklesin bu ya. İnşallah karakter çıkar. Çok istiyorum. Bunu almak istiyorum.
Bekleyelim biraz daha. Açalım. Ya yine 5 yazdı ya. Buradan kötü Colette'i alalım. Karakter değil, Colette. Kostüm çok güzel bence. Şimdi Lou geldi. Lou'nun kostümü kötü kral Lou mu? Neydi, ona bakmam lazım. Çok merak ettim. Neymiş? Kral Lou'ymuş. Kötü kral değilmiş. Burada kutularımız var, 8 tane. İnşallah bunlardan bir şey çıkar. Bir bile çıksa ona da razıyım. 2 yazdı ya. Bir de buradaki kutuları hızlıca açmayın. Çünkü hızlıca bastığınızda 2 tane kutu açacağınızda bir tane kutu açılıyor. Yine bir şey çıkmadı. İnşallah şu 74 kutu açtığım videodaki gibi olmaz. Bir şey çıkmayacak galiba ya. Nasıl 7 yazıp 2 tane aksesuar geldi? Aslında bir tane aksesuar, bir tane yıldız gücü geldi. Nita'nındı galiba. Bir şey geliyor. Bir dakika. İnşallah parlıyordur. Vallahi parlıyor. Hadi bir gelsin lütfen. İnşallah bir çıkar. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Yine bir şey çıkmadı. Şimdi 3 tane kutumuz kaldı. Bunlardan da bir şey çıkaramazsak gerçekten çok sinirlenirim. İnşallah bir şey çıkar. İnşallah. Neden böyle değişik açıldı anlamadım. Hiçbir şey çıkmadı. Şaşırdık mı? Hayır. Bekleyelim. Şarjım bitiyor. 110 altın verdi ya. <laughs> Bir tane kutu kaldı. İnşallah bu son kutudan bir şey çıkar. Yoksa ben bunu alamazsam gerçekten çok üzülürüm. Bir kere ben bunu alamazsam bunu ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Galiba kuzenime falan vereceğim yani. Ne yapacağım ben de bilmiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Lütfen bir şey çıksın. 46 altın verdi. Parlıyor. Lütfen yıldız gücü veya aksesuar olmasın ne olur. Ya Allah Allah ya.
Son kutuda da aksesuar çıktı. Gerçekten ben çok sinirlendim ya. Karakter çıksaydı gerçekten çok güzel olurdu. Bunu alır hemen kullanırdım. Ama hiçbir şey çıkmadı. Karakterle ilgili aldığımız tek şey bu oldu arkadaşlar. Bu. Yani gerçekten çok sinirlendim. Mega kutudan 7 yazdı. 2 tane aksesuar çıktı. Neyse artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kodu kaçırdım. Evet arkadaşlar, benim bugünlük kutu açılımı videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.